Taktik baktik yok. Biraz da savaşacak paramız kalsın. on bin lira civarında bir kasamız var değerli arkadaşlarım. Bakalım neler olacak. Görelim. Kapattım gözleri. Random diyorum. Siz ne diyorsunuz? Yanacak buralar aldık mı vaziyetleri? Güzel başlıyoruz gibi sanki. Sulama, söndürme ve yağlama ekibi. Vurun ensesini hortum. Başlayın yağlamaya kardeşlerim. Oğlum güzel başlayak ya. Bu ne oldu yine böyle? Bozuldun mu? Kırıldın mı sen? İncildin mi? İbrahim. <laughs> Bırak faşolu da kendine gel oğlum. Hadi bak, başka moni yok. Patla şuralarda bir yerde. Bir müdahale daha. Güzel erik geldi. Buradan yeşil karpuz bir şey çıkar mı? Çıkmasa da biraz çarpan geldi. İki spinimiz var değerli arkadaşlarım. iki bin aldık desek beş bin lira aşırttı. Blackboard şeklinde ilerliyoruz. Bir son dakika congosu gelir mi? Hazırım, ayaklandım. Senin yapacağın işi seveyim diyorum. Bu saatten sonra dikiş tutmayız diyorum. Bir dakika olmadan beş bin aşırttı Blackboard olduk değerli arkadaşlar. Ne olduk? Tutti frutti olduk. Demek ki her zaman <laughs> günlük gülistanlık olmuyor hiçbir şey değerli arkadaşlarım. O yüzden oyunlarımızı dikkatli oynamamız lazım. Borçla, harçla, krediyle, kredi kartıyla oynamamamız lazım diye altını çizerek söylüyorum değerli arkadaşlarım. Keşke her zaman köfte olsa. Döner miyiz? Var çılgın dönüşler. Moral bozmuyoruz. Altı spinimiz var. Haydi oğlum artık ama. Bir müdahale. Bir daha. Bir daha söyle. Yani yuh ama ya. Yani yuh ama ya. Ha, ahlar vahlar keşkeler. Biraz daha küçük başlayabilirsiniz değerli arkadaşlar. Demek ki <laughs> olsun. Önerdiğim ve oynadığım yerler yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ha oldu bir sorun yaşadınız. Her daim yanınızdayım değerli arkadaşlar. Unutmayın. Bilginiz olsun. Oğlum bir şeyler gel bari ya. Yani yağlayacağım şimdi bak, dayanamıyorum artık. Vereceğim Congo'yu bak. <laughs> Basacağım şaplığa bak. Son dört değerli arkadaşlarım, sabırlı bir şekilde bekliyorum. Bu kadar. Yine tarihimin en kötü başlangıçlarından biri diyebilir miyiz? Ona yakın bir şeyler var. Yani yüz x'i bile bulamıyoruz. Gördüğünüz gibi betinde bir önemi yok yani. Hani en son bin sekiz yüzlük aldık, yine bir cacık yok değerli arkadaşlarım. Yani anlaşılır gibi değil ya. Gerçekten anlayamıyorum şu an. Olsun. Ne kaldı? Son bin altı yüz. Onu da basalım. Bakalım ne verecek. İnatla bekliyorum ya, ne verecek. Gaz! Kendine gel. Atalım birer tane like değerli arkadaşlar. Hadi birer tane like'larınızı bekliyorum. En popüler, en çılgın, en çok kazandıran slot oyunu olan Sweet Bonanza'ya geldik. Biraz sıkıntımız var. Gördüğünüz gibi hala iki çarpan falan atmaya devam ediyor. Hiç bakmıyor yani gözümüzün yaşına şu an. İnan hiç gözümüzün yaşına bakmıyor şu an yani. Normalde biz saplardık. Şu an o saplı. Sıra bende diyor. Oluyor böyle anlar. Ne yazık ki. Bir müdahale ettim bakalım. Buraya bari çarpan gelsin artık. Yine zayıf. beş spinimiz var. Şöyle bir üç bin dört bin lira ihtiyacımız var acil şekilde değerli arkadaşlarım. Yoksa bizden bugün hiçbir cacık olmaz. Hiçbir şey olmaz yani. Öyle az buz değil.
Var mı son dakika congomuz? Son yedi yüz liramız kaldı. Onu da şöyle yapalım. Çok çabuk oldu ya her şey. Buraya kadar mıydı aşkımız? İkimiz de şaşkın mıyız bebeğim? Aha! <laughs> Al sana zalimin oğlu seni. Bam bam! <laughs> Seni ben sabaha koyar mıyım bu saatten sonra? Haydi oğlum. Haydi gösterelim şuna gücünü. Kızdım. <laughs> Kızdım, acilen saplamam lazım. Sulama söndürme yağlama ekibi. Hemen enseye. <laughs> Vurun enseye hortumu. Sulayın sulayın sulayın. Yanacak buralar değerli arkadaşlarım. Dönüyor muyuz? Yeni bir tarih geliyorum değerli dostlarım. Bir de Borazan'la başladık. Sever misiniz Scatter? <laughs> Her şeyin bittiği anda, her şeyin bittiği anda son kaç lira, son yüz yetmiş beş lira derken yalnız yine faşoluk yapıyor değerli dostlarım. Bilmiyorum. Olsun. En azından bonusa girdik. Bir şeyler var. Son yüz lirada diyebiliriz değil mi? <laughs> Haydi Şemistan. Çek yayı fırlat. Oğlum yüz istiyorum, çok değil. Buradan dönersek, güzel de bir kazanç sağlarsak dillere destan şöyle değerli arkadaşlarım. Bize yakışır şekilde. Oh zalimin oğlu. Ecik daha öttüreydim, tatlıymış orası. Olsun, beş bin liraya gördük değerli arkadaşlarım. Muazzam oldu. altı adet daha spinimiz var. Çılgın ekranlar. Senin yapacağın işi seveyim ya. Zalimin oğlu ya. Görüyorsunuz değil mi neler kaçıyor? Nazar çıktı mı çıktı. Ne diyor bir paşa sözü? Mor şeker giren yere ne girmez? Ne girmez? Nedir? Nedir? Kum kum. Yummy yummy. <laughs> Yummy yiyeyim senin. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Al lan sana. <laughs> Çok tatlı geldi değerli dostlarım. Hes. <laughs> Seni ben sabaha koyar mıyım? Çok tatlı geldi değerli dostlarım. Ahlar vahlar içerisinde. <laughs> Yemin ediyorum. <laughs> Düşek vitesi şöyle artık. Daha fazla da kaşınmayalım şöyle. Çok hard başlayalım dedik. Hard tuttuk enseden. Dişledik direkt. <laughs> Bakıyorum şöyle sağa sola. <laughs> Ufak çatlaklar da var. Devamında gelirse yeni bir rekor. Yeni bir rekor kırar mıyız değerli arkadaşlarım? Yanar mı buralar değerli dostlar? Olabileydim daha çılgın bir alım yapardım. Gaz! <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. Ulan keşke bir art yapıştırsaydım. Olsun değerli arkadaşlarım. dört bin lira çok değil. Biraz az önce haço maço bir şeyler olunca biraz da vitesi düşmekten yana, merdiven şeklinde ilerlemekten yana kullandım şansımı ama yine üzerine bir iki yüz x daha aldık. İşte görüyorsun neyin nereden ne zaman geleceği belli değil. Slot oyunun en babası, en çılgını, en fantastik olanı, şıkkır şıkkır, en çok kazandıran slot oyunu olan Sweet Bonanza saplamaya devam. Şıkkır şıkkır. <laughs> Oh, yanıyorum. <laughs> Al, al sana odun, al sana boru, seç beğen al.
İstediğini yap. Ah, ah sıyırıyor. <laughs> Daha bunu sabaha koyar mıyım? Soruyorum ve yorumlarınızı bekliyorum. Sever misiniz? Sabaha mı koyarsın diye. Yeni bir Türkiye rekorum geliyor değerli arkadaşım. Peşinde kolay bırakmam. <laughs> Sabaha kadar. <laughs> Haydi bir congo congo yapak. Devamı gelsin congonun. Güzel burası. Olur. Mor şeker çok önemli bir oyunda. Mor şekerin patladığı oyunlarda yüzde doksan sekiz doksan dokuz hiç kayıp yaşadım yok değerli arkadaşlarım. Burada da mor şekerler gördüğünüz gibi biraz gelmeye başladı. Güzel ekranlar gelmeye başladı. Aynen öyle Cenabettin. Çek yayı Cenabettin. Fırlat beni Cenabettin. At bir çarpan. <laughs> Yalın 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 yalama ekibi. <laughs> Haydi aşkım devamı da gelsin. Devamı da gelsin aşkım. Yapma böyle. <laughs> Muazzam değerli arkadaşlarım. Tutuyor kasayla tutuyor. Kal diyor, gitme diyor. Öttüreceğim diyor. <laughs> Bırakır mıyım? Ben seni böyle yakalamışım. yüz liradan buraya dönmüşüz. Biz bunu bırakır mıyız değerli arkadaşlar? Yalnız geçen böyle yine dillere destan bir dönüş sonrası. Yanlış olmasın ya. Son aynı buna benzer bir şey geçen gün yaşadım değerli arkadaşlarım. Son yüz liradan elli üç bin liraya kadar çıktım ve ben o elli üç bin liraya kaybettim. O yüzden biraz daha böyle biraz daha böyle uçmadan, coşmadan, böyle ayarınca, böyle ayarımızı bozmadan devam etmeye çalışacağım. Bakalım, görelim ama yine böyle hard bir şekilde olacağız değerli dostlarım. Hard hard, hard hard. Haydi. Oğlum haydi bozma. Şöyle yeni bir, bu, se-, bu sefer yine yeni bir rekor olacağız değerli arkadaşlar. Bakalım. Şu an gidişat güzel. Çok tatlı. <laughs> Çarpanlara bakın. Uçuşuyor. Mübarek. Yağdırıyor. <laughs> Haydi ya. Haydi Ayşo. Güzel ekranlar kayıp gidiyor. Buradan bir nazar çıktı mı? Sever misiniz diyeceğim. Çıkar mı? Zor değerli arkadaşlarım. Aynen. Güzel çarpanlar gelmeye devam ediyor. dört yüz seksen gayme de buradan geldi. Fena sayılmaz değerli arkadaşlarım. Ayarımızı koruyoruz. Fazla bir ayarsızlığımız yok. Son yüz liradan otuz beş, hatta daha fazlası da vardı. kırk liraya yakın yükseldik. Biraz daha kolayım değerli arkadaşlarım. Baktık gördük vermeye devam ediyor. Şöyle daha sert satın alımlar da yapmak istiyorum. Şöyle bir altın vuruş, böyle sağlam bir vuruş. Aha Borazan. <laughs> Sever misiniz? <laughs> Bayılırım oğlum. Şunun devamı gelsin artık. Dillere destan olsun şöyle. Herkes bizi konuşsun değerli arkadaşlarım. Ah. Güzel olur. Olur biraz congo yap oradan. Aynen. Biraz karpuz. Ecuk oğlum ama. Ecuk oğlum ama. Bak hala çılgın ekranlara geliyor. Buraları güzel geçmemiz lazım. Bu düzlüğü güzel atlamamız lazım değerli arkadaşlarım. Tamam. Olur. Sıyırıyor. Görüyorsun değil mi? Dikkat ettiniz değil mi? <laughs> Öttürebilir her an. Şöyle bir elli çarpan, yüz çarpan böyle çılgın bir kombonun üzerine fantastik bir şey de gönderebilir değerli arkadaşlarım.
Hadi oğlum yüzümü kara çıkarma. Bak gönderdi ama tut, tuttiko yapamadık. Yine mi aynı yere doğru gidiyoruz? Şöyle yapalım değerli arkadaşlarım. Bir hard yapak ya. Dayanamıyorum. Hastalık kötü. <laughs> Kollamak lazım diyorum. En kötü çok saçmalarsa böyle bırakırız artık. Kendimizi şöyle bir ödüllendiririz. Ucundan, çok ucundan döndük. Geçen gün az önceki bahsettiğim mevzuya dönmeyelim bugün. Şöyle kendimizi en azından bir ödüllendirelim diyorum. Oğlum buraya çarpan at artık ama ya. Atam artık. Atam artık. Aynen. <laughs> Öttür öttür öttür. Yağlama ekibi. Vurun enseye. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Oh belim. Ano. <laughs> Yavaş da yaptık oysa. Nas bebeğim. Devamı geliyorum değerli arkadaşlarım. Yanacak buralar. Artık bu like'larımızı sulama, yağlama ekibi. Uyumayın, uyumayın, uyumayın. Devam, devam. Bula çarpan at. Burada bir şey at buraya. Merdiven şeklinde gidiyorduk. Biraz riskin dozunu arttırdık. Biraz coştu gibi. Güzel bir anı yakaladık gibi. Bir nazar daha almadık mı? Of, çarpan atmıyor değerli arkadaşlarım. Güzel yakaladık da. Çarpan tarafında biraz ufak sıkıntıya girdik. Olur. Olur. <laughs> üç bin altı yüz kayma. <laughs> Money money. <laughs> Koymayacağım sabaha. Devam devam devam. Sabaha koymayacağım. Hiç merak etmeyin değerli arkadaşlarım. Biraz şuralarda salman lazım artık kendini. Gevşe bebeğim. Aynen iki tane yeşil biraz çarpan. Ecik hortum. Ecik hortum. <laughs> Ah seni ben. Üç buçuk yaşından beri damardan aldığım hasta olduğum o muazzam ses. Bam bam. <laughs> Buradan bir conga olur mu? Olsa da çocuk olmaz. Aynen. Şöyle yapalım. Yine kırk dört kişilere çıktık. Şurada kalmıştık. Şuradan merdiven şeklinde biraz daha devam edelim değerli arkadaşlarım. Yeni tarihi bir rekor kovalıyorum aynı zamanda. Bitirecektim aslında. Son on binlik bir yapıştırayım dedim ama <laughs> tatlı geldi. Azıcık daha devam edelim bakalım. Sıkışan bir şeyler olabiliyor zaman zaman. Aynen. Biraz elma at, biraz mavi. Kalpler falan da selektör çakmaya başladı değerli arkadaşlarım. Daha çılgın şeyler de bekliyorum. Bilmiyorum ama ya içimden gelen bu ya da gerçekten gelecek. İçinden geçen olabilir aslında. Bir de yedirelim. Ah oğlum. Ah oğlum kendine gel. Bir uzat şurayı. Hayda. Daha yeni düzelttik. Şöyle yapalım değerli arkadaşlarım. Bir daha hard yapalım bakalım. <laughs> Öyle mi seviyor? Bir görek. <laughs> Öyle seviyorsa ona göre davranacağım değerli dostlarım. Nabza göre şerbet diyorum. Ne diyorsunuz? Aldık mı vaziyetleri? Yanacak mı buralar? Haydi oğlum Cenabettin.
Olur, borazan gelir. Yani neyse, sil baştan başlıyoruz değerli arkadaşlarım. Bir daha şöyle, tamam. on spinimiz var şu an. Böyle çılgın bir şey bekliyorum artık. Yak oğlum burayı. Göster gücünü. Of. Of diyorum. Of. Delleniyorum ya. <laughs> Gerçekten delleniyorum ya. Yani hem uzatıyorsun hem böyle bin lirada bitirmek de yani gerçekten ben bazen zaman zaman gerçi anlamaya çalışmaya gerek yok, anlaşılmıyor değerli arkadaşlarım. Buraya bir çarpan az. <sighs> Hard. Bir hard daha değerli arkadaşlarım. En kötü az önceki duruma geldik. O bırakacağımız noktadaki ilk on binlik satın alım yaptığımız noktadaki yere geldik. Bakarsın bir yerde açılır değerli arkadaşlarım. Sabırlı bir şekilde kovalıyorum ama nereye kadar sabrederim? Yürüt oğlum burayı. Ol, olur uyar karpuz. Olur biraz congo. <laughs> Gezdir biraz. <laughs> Güzel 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 güzel. Bana böyle gel. Bana böyle gel. <laughs> Bana böyle yapıştırarak böyle şıkkır şıkkır gel. Biraz daha vereydin. Gitmek istemiyorum. Herhalde olmayacak değerli arkadaşlarım. on iki alsak beş bin verir herhalde ya. Bir daha deneyeceğim. Son. Büyük rekor kovalıyorum, olmuyor değerli arkadaşlarım. Bir ara yine kırk küsürlere çıktık. Yine aşağıya düştük. Yine Tuttiko gibi ilerliyoruz. Son ama bu daha başka alım yapmayacağım. Geçen günkü geçen gün durum duruma doğru ilerliyor bu. Bir daha yapıştırırsak elde avuçta bir şey kalmayacakmış gibi duruyor değerli arkadaşlarım. Borazan geldi, güzel. Sil baştan mı başlayalım? Haydi o zaman. Barışak. Barıştır bizi. <laughs> Barışak bebeğim, haydi kız. Hiç barışacak gibi durmuyor ama bir görelim. Yani bu kadar uzattı, bu kadar şeyler yaptı. İnanın bazen bazen anlayamıyorum değerli arkadaşlar. Bir borazan daha yap bari. Bir nazar al oğlum. At oğlum bir çarpan artık şuraya. Of. Of ki ne of. Vallahi geçen gün mevzuya benzedi. Şöyle yapacağız değerli arkadaşlarım. Bütün kere basacağım ya. Bu da kötü geçerse başladığım yerden bırakacağız değerli arkadaşlar. Kasayı toparlamak da önemli deyip bırakacağız değerli arkadaşlar. İnat ettim ama inat ettim ama hiç oralı değil. Elma geliyor. Kalp filan, biraz congo, biraz çarpan. Haydi oğlum, çok ihtiyaç var. Anlamıyor ki zalimin oğlu.
Yine mi çarpan yok? Yapalım bir alım daha değerli arkadaşlarım. Böyle bırakmayalım ya. Son olsun. Kızdım. Yine bir rekor kovalarken yine sıkıntılı bir, belki zararımız yok ama bütün karımızı geri vermiş olduk değerli arkadaşlarım. Belki de zarar da yazacağız şimdi. Gördüğünüz gibi hala faşola devam ediyor. Ağır faşoluk peşinde koşuyor. Koşturuyor, koşturuyor, koşturuyor. Bir çarpan at oğlum. Atmamak için elinden geleni yapıyor değerli arkadaşlarım. Ne yapıyoruz? Üzülecek şekilde oynamıyoruz. Küçük kas oynayan arkadaşlar zaman zaman kendimizi ödüllendirmeyi ihmal etmeyelim. Böyle kötü tarafı da ne yazık ki var değerli arkadaşlarım. Çok uğraştık. Hakkını verdim ama mükafatını alamıyorum. Alamıyorum yani. Resmen alamıyorum yani. Uzatıyor, bir şeyler yapıyor ama nanay yani yok. Bir değdirdim. Bir daha. Ne geldi? altı bin lira geldi. Devam edelim mi değerli arkadaşlarım? Zaten olan oldu. Yapacağımızı yaptık zaten. Bu saatten sonra dursak olmuyor, durmasak olmaz hesabı. Deneyelim bakalım şansımızı. Kaçırdık treni. Yine korktuğum başıma geldi. Vallahi korktuğum başıma geldi. Film tadında bir video ama bazen film tadında olması da çok bir şey ifade etmiyor. Para olmadıktan sonra neye yarar değerli arkadaşlarım? Buradan bir şey çıkar mı? At oğlum bir şeyler. beş spinimiz var, iki bin liramız var değerli arkadaşlarım. Tümüzle devam ediyoruz. Kötü bir andayız evet. Kabul etmek gerekirse. Sıkıntılı bir süreçteyiz. Yani illaki bir yerde verir diye düşünmüştüm. Hiç vermeye niyeti yok. Son üç bin. Devam değerli arkadaşlarım. Ne kovalıyoruz? Belki kasayı toparlarız. Haydi Cenabettin. Zaten ağzımızı ettin.
Bir müdahale daha. Bir daha söyle. Yok. Sizleri çok seviyorum değerli arkadaşlarım. Yine böyle büyük bir yeni bir rekor kazanç kovalarken sıkıntılı bir duruma düştük. Son yüz liradan dönmüştük. Çok tatlı dönmüştük aslında. Bu neymiş? Bir alım yapalım. Yani olmayan şeyden, külden, <laughs> küllerimizden tekrardan doğmaya mı çalışıyoruz derler. Aynen. Belki delirir bir yerde. Bilmiyorum, hiç zannetmiyorum ama bu kadar üste verme, vermemesi çok kötü bir ana denk gelmişim değerli arkadaşlarım. Yani öyle böyle değil. Ben her gün oynuyorum bu oyunu. Yani hiçbir boşum yok. Yani bu kadar kötü bir ana denk geldiğim ya iki oluyor ya üç oluyor yani. Öyle bir şeye denk geldim. Tamam. Kayıplar yaşıyoruz ama bu kadar üst üste, bu kadar sıkıntılı biraz sayısı az. Onu söyleyebilirim. Ne geldi? Tamam, buraya geç. Tıraşı bırak. Son üç spinimiz var. bin lirayı zar zor gördük. Ee, bir daha bir alım yapalım değerli arkadaşlarım. Verdim Congo'yu. <laughs> Son bin iki yüz lira. Son yüz liradan döndük. kırk bin liraya kadar çıktık. Kaç paraya çıktık bilmiyorum. Nasıl hepsini geri verdik onu da bilmiyorum değerli arkadaşlarım. Oluyor demek ki. Ya oğlum bir şeyler versene şuralara. Gözünü seveyim ya. Nasıl bir ne, nereye bir şey yaptık? Ne yaptık bilmiyorum. Yanlış bir yere mi bastık? Bunlar <laughs> kesin yanlış bir yere bastık değerli arkadaşlarım. Gerçekten bir tuhaflık var yani. Oğlum al bir nazar filan. Ufaktan vedalaşmaya başlayalım değerli arkadaşlarım. Son dört sıramız var. Yine farmlayacağız ama yani buradan iki defa şansımızı kullandık. Bir tanesi de zaten bonusa filan girdik. İnşallah benim yerime sizler kazanırsın değerli arkadaşlarım. Bu tarz kaliteli, güzel yapıştırım trak videoların devamı için de kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersin. Evet, bugün biraz <laughs> ne yaptık? Bir şeyler yaptık, evet. Biraz pişledik gibi bir şey oldu. Sağlık olsun diyorum. Sizleri de çok seviyorum. Boyalarımı da kulak arkası yapmayın. Kulağınıza küpe olsun değerli arkadaşlarım. Küçük kas oynayan arkadaşlar. Zaman zaman kendinizi ödüllendirin. Benden size söylemesi. Dolandırıcılara dikkat edelim. Söyleyeceklerim bundan ibaret gibi gidiyoruz. Bitti gibi aşkımız buraya kadarmış. İkimiz de şaşkınız hesabı. Son on liramıza çevirelim. Navu navu. Congo congo diyerekten yorumlarınızı bekliyorum. En azından birer tane yorumlarınızı bekliyorum. Like'larınızı bekliyorum. Hoşçakalın.